Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda ücretsiz program indirmeden resmimizin arka planını nasıl temizleyebiliriz onu göstereceğim. Google'dan bir resim arattığınızda PNG şeklinde bulmak gerçekten bazen zor olabiliyor. Onlar için bile programı kullanabilirsiniz. Programımızın ismi Remove BG. Hemen aratalım. Remove BG. İlk baştaki Remove Background from Image arkadaşlar. Tıklayalım. Buradan gördüğünüz üzere %100 ücretsizdir. Buradan resmimizi seçeceğiz arkadaşlar. Ben direkt buradan klasörden sürükleyeceğim resmimi. Bırakıyorum arkadaşlar siteye. İlk başta şöyle fotoğrafları göstereyim size. Bunların hepsinin arka planını temizleyeceğiz şimdi. Bu ilkiydi. Şu. Gördüğünüz üzere. Buradan istiyorsanız şöyle ayarda yapabilirsiniz. Size kalmış. Kapatıyorum. Şimdi şuna geçiyorum. Hızlı hızlı gösteriyorum arkadaşlar bunu. Videoyu uzatmamak için. Şöyle gördüğünüz üzere fotoğrafımız böyleydi. Hemen şuna geçelim. Bunu da niye seçtim? Böyle şeyler bulmak gerçekten zor olabiliyor. Gördüğünüz üzere PNG şeklinde ama PNG değil. Buradan da ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Hemen şuna geçelim. Bu da şöyle bir fotoğraftı. Ve en son buna geçiyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sıkıntısız fotoğrafların arka planını temizledi. İstiyorsanız örnek olarak bir tane daha ben indireyim. Hemen gözünüzün önünde. Şöyle bir tane fotoğraf indireceğim. Şöyle Mesut'u indirelim. Şu fotoğrafı indireceğim arkadaşlar şimdi ben. Arka planını da sileceğim. Ya da daha büyüğünü bir seçelim. Bu küçük gibi oldu. Şuradan şöyle. Şunu seçiyorum ben. İndir diyelim. Farklı kaydet. Bunu alıp siteye sürüklüyorum. Gördüğünüz üzere arka planı şimdi silinecek. Silindi. Sadece kendisi kaldı arkadaşlar. Bu kadar basit. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Videoya like atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.